Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Bugün tramvayla işe gideceğiz, geleceğiz. Yani bundan sonra bir süre öyle tramvayla gidip geleceğiz. Hanıma araba lazım oldu. Size hem buranın tramvay sistemini gösteririm hem de buraya da tramvayla soğukta gidelim gelelim. Kalın ceketi giyindim. Size şimdi buradaki tramvay kartını göstereceğim. Çıkartabilirsem tabii. O da böyle. Bu tek gidişlik yarım saatlik bir yolculuk için bir kart. 2,80 euro. Allah Allah. 5 dakika kaldı tramvayın gelmesine. Şimdi tramvay gelecek. Tramvaya bineceğim. Ondan sonra da aylık kart alacağım. Onu da size anlatacağım. Yağmur yağıyor. Size şimdi bir de havayı çekeyim. Ondan sonra anlayın beni. Yani bu da işte tipik Alman havası. Tam depresyona girecek, yağmur yağıyor. Şöyle yerde göstereyim size. Bunlar da harptan kalma evler. Ama buranın tramvayları da işte böyle. Bak geliyor. Aha bu. Hadi bakalım ben bineyim, ondan sonra görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi trene bindim. Bizim buradaki şeye geldim. Ay, Hauptbahnhof'a geldim. Bayağı bir yoruldum. Çünkü koşturmam lazımdı. Şu tren biletimi de, aylık biletimi de aldım. Burada. Bu şimdi bir aylık geçerli. Yani bir aylık geçerli derken ayın ikisine kadar saat 9'dan sonra tramvaya, trene binme imkanım olacak. Allah nasip ederse de 20 dakikaya Düsseldorf'a varacağız. Hadi bakalım, orada görüşürüz.
Şu gördüğünüz aylık kart ismime geçerli. Bunun bir de isimsiz olanı var. Bu şimdi 85 euro, isimsiz olanı da 110 euroydu. Bunu sadece ben kullanabiliyorum. Benden hariç kimse kullanamıyor. Saat 9'dan sonra geçerli. Yani böyle. Ana odaklanmadı. Trenin camları o kadar pis ki. Şimdi havalimanına gideceğiz. İlk durak havalimanı. Ondan sonra da Düsseldorf. Düsseldorf bizi beklesin. Aha şurası da normalde bizim gittiğimiz otoban arkadaşlar. Bak şu kadar bitti. Çok gösteremedim. Bir daha gelir mi? Sanmıyorum. Evet arkadaşlar, Düsseldorf'a da geldik. Yani geldik derken yaklaştık. Benim iş yerim normalde şu gördüğünüz renkli evin arka tarafında. Ama tramvay abiye hop burada dur, dur, dur diyemediğim için mecbur Düsseldorf'un şeyine kadar gitmem lazım. Tramvay garına kadar gitmem lazım. Ondan sonra başka bir tramvaya bineceğiz. Tramvaya bineceğiz. İşte 2-3-5 dakikalık bir yolu. Ondan sonra bir 10 dakikalık da yürüme var. Öyle yani. Saat 8.30'da evden çıktık. Şu an saat 10'a 10 var. Bakalım hayırlısı. Evet. Şimdi tramvaydan ineyim ben. Şimdi arkadaşlar koşturmalar başlar.
Ihre nächsten Anschlüsse S28 nach Wuppertal Hauptbahnhof über Essen-Schattwald. Abfahrt 9:36 Uhr.
Koşturmalar başlar.
Heute circa 5 Minuten später von Gleis 3 ICE 800 Vorbereitung nach Essen Hauptbahnhof über Duisburg.
Çünkü aşağıda tramvaylar var. Tramvaya binip herkes işte gitmek istediği yere gitmesi lazım.
Abfahrt 9:38 Uhr.
Onu da kaçırmak da isteyenler yok.
Heute circa 5 Minuten später von Gleis 8 und RE 4 nach Dortmund Hauptbahnhof über Wuppertal Hauptbahnhof.
Onun için <clears throat> koşturma başlıyor.
Abfahrt 9:42 Uhr.
Benim Allah'a şükür acelem yok.
5 Minuten später von Gleis
En geç 11'de iş yerinde olmam lazım. Onun için tın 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 gidiyorum ben. Rahatım yani. Bakalım. Şimdi biz ne tarafa doğru gitmemiz lazımdı? Şuraya bakın ya. Tıka bası dolu. Ama güzel güzel küçük küçük butikler var. Hoşuma gidiyor. Eczanesi var. Bankası bile ne var? Duisburg'a giden buraysa biz karşı tarafa geçmemiz lazım. Aha, çiçekçi. Kitapçı. Canın sıkılırsa al kitap oku. Şimdi aşağı iniyorum. Şöyle bir çekelim. U75. Ama U75 76. Neyse dur az sonra elimde nefes ederim. Şimdi burada bir yerde şey olması lazım. Levha olması lazım. Evet. Doğru yere gelmişim. Şimdi şuradan tramvay gelecek. U75'e binip iş yerine doğru yol gideceğiz. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu da benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. İnsanların canı sıkılmasın diye buraya böyle televizyon koyuyorlar. Hem reklam olması için hem de arada bir haberler çıkıyor. İnsanlar kendilerini bilgilendirsin, dünyada ne var ne oldu. Şu an reklam seyrediyoruz ama mesela bugünün şeyini gösteriyorlar. Koronayı söylüyorlar. Düsseldorf için geçerli tabii bu.
Yani benim hoşuma gidiyor. Böyle hem insanları bilgilendiriyorlar hem de işte ne var ne yok reklam. Onlar için de bir para kaynağı oluyor. <sighs> Yoruldum ya. Karnım da acıktı. Ne yapacağız? Ha? Şimdi getirdiğim ekmeği de şimdi yersem akşama bir şey kalmayacak. 4 dakikamız kalmış. Neyse 4 dakika sonra Allah kerim bir şey buluruz inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. İş yerinin yolunu çekmem biliyorsunuz yasak. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.